Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. S R C uygulama sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. S R C bir, iki, üç, dört, beşten yazılı ve uygulama soruları çok çok önemli sorular kanalımızda mevcut. Mutlaka daha önce atmış olduklarımı da çözerek arkadaşlar sınavlarınızda kalmayın. Son aldığım mesajlarda uygulamadan kalan arkadaşlarımız çok. Uygulamadan kalmamak için arkadaşlar atmış olduğumuz tüm uygulama sınav sorularını çözün. Sınavlara giren arkadaşlara başarılar diliyorum. Uygulama soruları üç adet sorulmakta. İkisini doğru cevaplayan sınavı geçiyor. Süre altmış saniye. Yazılı ve uygulama sınav hakkı ayrı ayrı dört. Teorik sınavı geçen arkadaşlarımız aynı okulda uygulama sınavına girebilmektedirler. Onun için yazılıyı geçtikten sonra uygulama sınavına mutlaka katılın. Ondan sonra okulunuzdan ayrılın. Soru birden itibaren başlıyorum. Resimde görmüş olduğunuz lastiğin ortadan aşınmasının sebebi nedir? Cevaplara geçmeden önce lastiklerle bir iki konuda önemli şeyler söyleyelim arkadaşlar. Lastikleri de düşük hava olursa lastikler yanlardan aşınıyor bakın. Düşük hava olduğu zaman yanlardan aşınıyor. Bu şekilde de gö- gösterelim. Bakın şu yanlardan aşınma meydana geliyor. Yüksek hava basıncı olursa da ortadan aşınıyor. Evet, yüksek hava basıncında ortadan aşınıyor. Ee, lastiğin ortadan aşınmasının sebebini sormuş. Tabii ki burada yüksek hava basıncı olduğu zaman ortadan aşınıyor değil mi arkadaşlar? Cevabımız burada e, Bursa seçeneğidir. Düşük hava basıncı olduğu zaman ise yanlardan aşınıyor. Evet. E, lastiklerle ilgili yazılı e, sınav sorularında da ve uygulamada da mutlaka sorular geliyor. Dikkat edelim arkadaşlar. İkinci soruya geçelim. Trafik levhalarıyla ilgili. Görüntüde görmüş olduğunuz levhanın anlamı nedir? Sık sık çıkan sorulardan yine birisi. Gevşek malzemeli zemin, düşük banket, gevşek şev. Burada işaretin anlamını sormuş arkadaşlar. Bakın gevşek e, şev değil mi? Gevşek şevi gördüğümüz zaman ne yapıyoruz? Hızımızı azaltıyoruz. Diğer araçla arasındaki e, takip mesafemizi de artırıyoruz. Üçüncü soruya bakalım. Görüntüde görmüş olduğunuz E, G P S uyduları sayesinde, G P R S uyduları sayesinde yedi gün yirmi dört saat internete bağlı bir bilgisayar, akıllı telefon, tablet vesaire üzerinden araçların takip ve kontrol edilmesini sağlayan sistem hangisidir diyor. Araç takip sistemi, taşıt tanıma sistemi, küresel konumlama sistemi. Burada e, neyden bahsetmiş arkadaşlar? Bakın. Araç takip sistemi değil mi? Evet, cevabımız Adana seçeneği doğru. Dördüncü soruya bakalım. Görüntüye göre kontrolsüz kavşakta geçiş hakkı sırasıyla nasıl olmalıdır? Kontrolsüz kavşakla ilgili sınavlarda sık sık gelen sorulardan yine birisi. Burada öncelikle kontrolsüz kavşaklarda dönüş yapan aracımız varsa en son geçer arkadaşlar. Bakın. Kuralımız en son geçer. Bir numara en son geçer. Herkes kendi sağındaki araca yol verir. iki üçe yol verecek. Bakın önce üç, sonra iki, sonra bir geçer. üç iki bir şeklinde olması gerekiyor. Geçiş hakkı sıralaması. Burada da cevabımız Adana seçeneğidir. Beşinci sorumuza bakalım. Yine A tipi, B tipi kişilik özelliklerinden sorulmuş bir soru. Yeşil ışık yandı. Görmüyor musun? İlerlesene. Acelemiz var. Seni mi bekleyeceğiz? İnsanı çileden çıkartırsınız. Böyle bir konuşma geçiyor bakın. Şekilde ki gibi tepki veren bir kişi hangi tip kişilik özelliğine sahiptir? A tipi mi, B tipi mi? Şimdi acelesi olan bir kişi A tipi mi, B tipi mi? A tipi ve B tipi kişilik özelliklerinden bahsetmiştik. Daha önceki sınav sorularında da yine benzer sorular çıktı. A tipi kişi sabırsız değil mi? Hızlı yürür, hızlı konuşur, aynı anda iki şeyi yapar, atılgandır, rekabetçidir, kendini zaman tehdidi altında hisseder, daima faaliyet içerisinde, içerisindedir. Burada bir acelecilikten bahsetmiş. Ee, B tipinde sabırlı, soğukkanlı, e, işini yaparken eğlenir. Ondan sonra zaman tehdidi yoktur. Acele, asla aceleci değildir. Ailesine, sosyal yaşama zaman ayırır. Ya burada yumuşaktır, sıcakkanlıdır. Evet e, arkadaşlar B tipi kişilik özelliği sabırlı. Ama A tipi sabırsız, aceleci. Evet, demek ki burada Acelecilikten bahsediyor. Yani A tipi e, cevabımız Adana seçeneği. Hemen diğer sorumuza bakalım. Aracınıza başka bir araçtan akü takviyesi yaparken bağlantıyı nasıl yapardınız? A. Artı kutup eksi kutba, eksi kutup artı kutba bağlardım. B. Artı kutup artı kutba, eksi kutbu eksi kutba bağlardım. C. Artı kutup eksi kutba, eksi kutbu boşta bırakırdım. Evet arkadaşlar, aracınıza başka bir araçtan takviye yaparken yapmanız gereken artı kutu kutup artı kutba, eksi kutup da eksi kutba bağlanması gerekir değil mi? Cevap Bursa seçeneği doğrudur. Yedinci sorumuza bakalım. Tehlikeli şekildeki tehlikeli madde taşıyan araç yerleşim yerleri içinde ya da dışında park etmesi durumunda önündeki araçla araç e, kaç metre mesafe bırakmalıdır? Evet, park etmesi durumunda tehlikeli madde e, taşıyan araç sürücüsü önündeki araçla arasında yirmi, otuz, elli, yirmi metre mesafe bırakması gerekiyor. Yine seyir halinde de diğer araçlar arasında kaç metre bırakması gerekiyor arkadaşlar? Hızı ne olursa olsun yerleşim yerleri dışında elli metre bırakması gerekiyor. Evet, sekizinci sorumuza bakalım. Görüntüde görmüş olduğunuz aracı sürebilmeniz için hangi S R C belgesine sahip olmanız gerekir? S R C iki, S R C üç, S R C bir. S R C iki yurt içi yolcu taşıyanların alması gereken mesleki yeterlilik belgesidir. S R C üç uluslararası kargo eşya kamyonları sürmek için, değil mi? S R C bir ise uluslararası e, yolcu taşımacılığı. Evet, yani otobüsleri sürenler için. Burada kamyonları sürmek için arkadaşlar S R C üç alınması gerekiyor. Bursa seçeneği doğru cevabımız. Dokuzuncu sorumuza geçelim. Görseldeki diferansiyelden aldığı hareketi tekerleklere aktaran güç aktarım elemanın adı nedir? Şaft, aks kavrama şeklinde verilmiş. Ee, bize soru işaretinin olduğu yeri soruyor. Bakın arkadaşlar, bu sorular da sınavlarda sık sık geliyor. Bilginiz olsun. Diferansiyel, şaft, aks, vites kutusu şeklinde. Burada bize sorulan e, nedir? Neyi sormuş? Aksı sormuş değil mi? Cevabımız Bursa seçeneğidir. on sorumuza bakalım.
onuncu sorumuz, evet, yine döner kavşakla ilgili bir soru gelmiş. Sık sık bu soruda sık sık sınavlarda soruluyor arkadaşlar. Resimde görmüş olduğunuz döner kavşakta dönmeye başlamış iki numaralı araç sürücüsü ne yapmalıdır? Bakın iki numaralı araç sürücüsü ne yapmalıdır diyor. iki numaralı araç sürücüsü geçiş hakkını kendi kullanmalıdır. Geçiş hakkını bir numaralı araca vermelidir. Geçiş hakkını üç numaralı araca vermelidir. iki nolu aracı soruyor. Bakın buradaki iki nolu aracı sorduğu için döner kavşağa en yakın olduğundan dolayı geçiş hakkını kendisi kullanması gerekir. Evet, cevabımız Adana seçeneği doğrudur. on, on birinci sorumuz, görseldeki kargoyu taşımak için, yani yüz beş kilogramlık kargoyu taşımak için hangi yetki belgesine sahip olunmalıdır? M türü yetki belgesine kargo işletmeciliği, P türü yetki belgesine dağıtım işletmeciliği, K türü yetki belgesine yurt içi ticari maksatlı eşya taşımacılığı. Tabii ki arkadaşlar burada yüz beş kilogram, e, ve üzeri taşımak için yurt içi ticari maksatlı eşya taşımacılığı yetki belgesine sahip olmak gerekiyor. O da K türü yetki belgesidir. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. on ikinci sorumuz yine çok çok önemli sınav sorularından birisi. Görselde uygulanan ilk yardım uygulaması nedir? A. Rentek manevrası, B. Hemlik manevrası, C. Kollardan çekerek taşıma manevrası. Burada e, neyden bahsetmiş arkadaşlar? Bakın araçta bir tehlike söz konusuysa, yangın, patlama söz konusuysa, solunum durması söz konusu ise rentek manevrasını uyguluyoruz. Şeklimizde rentek manevrasıdır. Cevap Adana seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir sonraki S R C uygulama sınav sorularında görüşmek üzere. S R C bir iki üç dört beşte tek adres. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinize başarılar diliyorum. yüzde yüz S R C bir iki üç dört beş iki bin yirmi birde çıkan, sizlere de çıkacak yazılı ve uygulama sınav sorularını çözerek, e, sınavında başarılı olabilirsiniz. Bir sonraki uygulama ve yazılı sorularında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.